Hakan Sabancı'nın eski sevgilisi Aygün Aydın'a hapis cezası. Hakan Sabancı ile ilişki yaşadığına inanmayanlara kızıp ünlü iş adamıyla yazışmalarını hesaplarından paylaşan Aygün Aydın sosyal medya üzerinden yaptığı açıklamalarla Hakan Sabancı'yı hedef almıştı. Hakan Sabancı bu duruma sessiz kalmayıp Aygün Aydın'a karşı kendisi ve ailesi hakkında konuşmaması için aile mahkemesine başvurarak koruma kararı aldırmıştı. Sabah'ın haberine göre, Hakan Sabancı'ya yönelik paylaşımlarına son vermesi gereken Aygün Aydın, koruma kararına uymadı. Sosyal medyadan konuşmaya devam eden Aygün Aydın'a üç gün zorlama hapsi verildi. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla magazin haberleri istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.